Mehmet Hocam merhaba.
Merhabalar, merhabalar Ömer.
Bugün hayvanseverlerin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi olan kronik böbrek yetmezliği ilgili konuşacağız. İsterseniz ilk soruyla başlayalım.
Tabii ki başlayalım.
Kedi ve köpeklerde kronik böbrek yetmezliği nedir?
Kedi ve köpeklerde kronik böbrek yetmezliğini tanımlarsak, böbreğin fonksiyonlarının yavaşça, progresif yani ilerleyici bir şekilde geri dönüşümü olmayan bir düzeye gelmesidir. Fonksiyonların yavaş yavaş bozulmasıdır. Hazır burada bunu sormuşken akut olanı da tanımlayalım. Ona çok değinmeyeceğiz, bugün konumuz değil. Akut böbrek yetmezliği de bu fonksiyon bozukluklarının aniden şekillenmesi, şiddetli semptomlar göstermesidir. Genellikle bunlar bakteriyel, viral hastalıklar, şiddetli toksikasyonlar da görülür. Kronik böbrek yetmezliği daha zaman içerisinde olan, fark etmesi daha zor, semptomların daha geç ortaya çıktığı, belli bir seviyeye ulaştıktan sonra ortaya çıktığı bir durum olarak tanımlayabiliriz maalesef ki. Biraz gözden bundan dolayı kaçabiliyor.
Peki hocam biz belirtiler olarak neler görüyoruz? Evde ne gibi farklı şeyler görebiliriz?
Evet, hasta yakınlarımız evde neler görebilir? Burada en çok söyleyebileceğimiz şeyler suya olan ilginin artması, daha fazla su içmek ve aynı şekilde içtiği gibi suyu daha fazla idrar yoluyla çıkarmak. Bu böbrek fonksiyonunun bozulduğunun en büyük belirtilerinden bir tanesidir. Onun dışında belki beyaz kum kullananlar görebilir. Normalde idrarın renginin biraz sarımtırak olması lazım. Bu da böbreğin bir fonksiyon yaptığını, vücuttaki toksik maddeleri uzaklaştırdığının basit bir göstergesidir. Kronik böbrek yetmezliğinde daha berrak, su gibi, distile suya yakın bir idrar şeyi olur. Kum kabını boyamaz. Miktarı da fazla olur. Birinci göreceğimiz şeyler bunlardır. İkinci etapta kronik bir iştah ve kilo kaybı görebiliriz. Yavaş yavaş kas kaybeder, kilosu düşer. Dikkatli bir göz bunu fark etmeye başlar. Mama yiyordur fakat eski 6 ay, 7 ay öncesine göre daha azaltmıştır. Bunların hepsi onlara birer done olabilir hekimine başvurması için. Yine bunun dışında ağız içinde, kulaklarda o alışkın oldukları pembe rengi göremeyip biraz daha solgun renkler görebilirler. Bu bir kansızlık belirtisidir. Buradan yola çıkabilirler. Onun dışında tabii daha ilerlediğinde kedilerde özellikle kıl yapısının bozulması, matlaşması, yeteri kadar kendine bakım yapmama, yalanmama, bu tip şeyler. Belli bir aşamadan sonra kusma, artık tamamen iştahsızlık gibi en ana semptomları sayabiliriz.
Vücutta sıvı kaybını fark edebilirler. Bu da derisinin elastikiyetinin bozulmasıyla ortaya çıkabilir. Bunların hepsi veteriner hekimlerine başvurması için önemli doneler.
Aslında siz biraz bahsettiniz neyden kaynaklandığını ama biraz daha detaylı anlatabilir misiniz? Yani böbrek yetmezliği neyden kaynaklanıyor?
Kronik böbrek yetmezliğinin birçok sebebi olabilir. En önemli sayacağımız sebeplerden biri genetik aktarım olabiliyor. Bazı ırklar yatkınlıkları olabiliyor genetik olarak böbrek problemleri çıkarmaya. Bunlar amiloid böbrek, polikistik böbrek gibi şeyler sayabiliriz. Bunu daha ileride değineceğiz herhalde, sorular arasında vardır.
Hı hı. Evet.
Onun dışında yaşlılıkla birlikte böbrek dokusunun harabiyetini sayabiliriz. Bu doğal bir böbrek yetmezliği, yaşlılıkla gelen. Kediler biraz daha burada talihsiz diyebiliriz. Çünkü böbrek hücreleri sayıları diğer memelilere ve köpeklere göre çok daha az. Belirli bir yıkımlanma olduktan sonra kronik böbrek yetmezliği başlıyor böbrekteki şey olarak. Çok sebep sayabiliriz. Kronik toksikasyonlar, uzun süreli bir toksik maddeye maruz kalma, duvar yalama, boya yalama mesela bunlar olabilir. Herhangi bir evde toksik olan bir bitkiyi uzun süreli yeme bir kronik böbrek yetmezliği yaratabilir. Ağız enfeksiyonlarını sıkça görüyoruz. Uzun süreli diş apseleri, periodontal hastalıklar, buradaki şekillenen enfeksiyonlar böbrekte bir enfeksiyon başlatıp devamında kronik böbrek yetmezliğini doğurabiliyorlar. Yine kalp problemleri kronik böbrek yetmezliğiyle sonuçlanabilir. Bunun dışında en çok yaş ve genetik olarak sıralayabiliriz. Yani en çok bunları görüyoruz.
Peki teşhis ve erken fark etmek için neler yapabiliriz?
Evet, teşhisinde bu semptomlardan şüphelendiğinizde, hekiminize başvurduğunuzda yapılacak işlemler muayenesinden sonra kan tahlilleri, kan analizlerini yapmak.
Teşhisini nasıl koyabiliriz?
Burada belli bir ölçüm parametreleri var. Bunlara bakılacak. Kan tahlillerinden sonra idrar analizi muhakkak yapmamız gerekiyor. İdrar analizi ve kan tahlilleriyle böbrekteki problemi doğruladıktan sonra görüntüleme yapıyoruz. Böbreklerin ultrasonografik görüntüsü bizim için çok önemli. Bu başta saydığımız genetik faktörler var mıdır? Bir polikistik böbrek var mıdır? Ya da az önce saymayı unuttuğumuz bir şeylerden biri de bazen böbrek tümörleri de olabiliyor. Tümörel bir durum var mıdır, yok mudur böbrekte? Taş mesela, uzun süreli taş birikimleri böbrekte, kronik böbrek yetmezliğinde yine bunları da aklımıza geldikçe ekleyelim, olabilir. Bunların ayırt edilmesi için yani bir enfeksiyon var mıdır, piyelonefrit var mıdır? Ultrasonografi ikinci teşhis, en önemli teşhis şeylerimizden biridir. Bütün bunları birleştirdikten sonra böbrek yetmezliğini evreleyip ona göre tedavisine geçeceğiz. Erken fark etmenin önemi Çok doğru, iyi bir yere değinilmiş. Bu önemli. Özellikle kediler için 6 yaşını geçtikten sonra diyebilirim, 8'de değil. Köpeklerde de yine büyük ırk ve küçük ırklarda 6 yaşından sonra yılda bir kere check-up dediğimiz kontrollerin yapılması. Burada kan ve idrar tahlilinin muhakkak yapılması, senede bir de tekrarlanması oluşabilecek bir şeyi ilk aşamalarındayken fark etmemizi sağlayacaktır. Ve burada gerekli önlemleri alacağız. Son aşamalara geldiğinde iş biraz daha kötü oluyor. Rutin yıllık check-up'lar en önemli erken teşhis sebeplerimiz.
Az önce evresini belirlemekten bahsettiniz. Biraz evrelerinden bahsedebilir misiniz?
Kronik böbrek yetmezliğinin evreleri var. Bunu belirliyoruz. Dünyada çizilmiş bir evre chartı var. Bunu kabaca şimdi anlatırsak birinci evre ve son evre diye başlangıçlarını söylersek. Birinci evrede böbrek fonksiyonları yerindedir. Hastamızı idare ediyordur. Fakat kan değerlerine yansıma vardır. Bir ya da birkaçında. Bu en önemli işte yakalamayı istediğimiz nokta budur. Bu bizim için önemli. Çünkü son evre artık böbrek fonksiyonunun hastayı idare etmediği, hiçbir yani 8'e yakın 8 tane görevi var böbreğin. Bunların hiçbirini gerçekleştiremediği ve hepsini bizim dışarıdan müdahale olmaya çalıştığımız evredir. Burada şansımız çok daha zayıf. Onun için ilk evrede yakalayıp biz bunun teşhisini koyup ona göre yapılacak değişiklikleri yaptıktan sonra bu bizim için önemli. Ondan sonra da belli periyotlarla evre takibini yapıyoruz. Burada evreleri olabildiğince uzun sürede ilerletmek amacımız.
Peki hocam, kedi ve köpeklerde kronik böbrek yetmezliğinin biraz da tedavisinden bahsedebilir misiniz?
Evet, dediğin gibi tedavisi aslında çok detaylı. Şimdi bunları tek tek anlatmayacağız. Fakat evreden bahsettik. Biraz oradan başlayalım. İlk evrede yakaladığımızda bizim hemen bunun için uyarlanmış özel diyetlerimiz var. Böbrek yetmezliğine giriş diyetleri. Bunlar bir kere diyet olarak değiştiriliyor. Böbrek sağlığını korumak için bu diyetlerde iyon dengesi, işte tuz oranı, sodyum oranı özellikle ayarlanıyor. Bunları dengede tutmaya çalışıyoruz. Böbrek yetmezliğinin yaratabileceği birçok fonksiyon şeylerine takibi alıyoruz. İşte burada D vitamini seviyesidir, tansiyondur. Bunları da şimdi saymış olalım burada. Tansiyon kontrolüdür. Kan yapımı ile ilgili bir kansızlık şekillenirse bunlara müdahale ediliyor. Onun dışında iyon dengesi, kalsiyum, magnezyum, fosfor dengesi bizim için önemli. Üre ve diğerleri. Bunlara uygun ağızdan Destek tedavilerinden serum tedavisine kadar, diyaliz, bu damar yoluyla ya da peritonel diyalizden birçok şeyimiz var, tedavi yöntemimiz var. Burada en önemlisi birinci seviyede bunları fark edip diyetini değiştirip hastanın tansiyonunu, belirli kan seviyelerini kontrol edip bunları düzen altında tutmaktır. Tedavide kısaca özet bunları özetleyebiliriz. Birçok ilaç, supplement kullanılan şeyler var. Onları detaylı burada değinmeyeceğiz.
Son bir sorum var hocam. Peki özellikle ırk yatkınlığı var mı? Kedi ve köpeklerde.
Evet, ırk yatkınlıkları var. Kedi ile köpek arasında kedinin özel bir yatkınlığı var. Ondan bahsetmiştik. Kedilerde daha sık görüyoruz. Yine kedilerin özelinde devam edersek, İran kedilerinde özellikle bildiğimiz polikistik böbrek gibi şeyler var. Yine Scottish Fold'larda sayabileceğimiz bu durumlar var. En sık bunlarla görüşüyoruz. Yine görebiliyoruz. Başka kedi ırkları da var. Köpek ırklarından da Bull Terrier gibi birkaç ırk var. Bunlar genetiksel olarak aktarımla aktarılan böbrek yetmezliğidir. Polikistik olan da, amiloid olan da. Yine normal ırklarda da bu genetik böbrek hastalıklarını da görebiliyoruz bireysel olarak. İlla bir ırkta olacak diye bir şey yok ama İran kedisi, bir Scottish, bir British ırkı kediler, bunların daha sahiplerinin bilinçli olması lazım. Onlar 6 yaşını beklemeden daha önce de bu kontrolleri yaptırmaları gerekiyor. Bu genetik hastalıklar 1 yaşında da şekillenebiliyor. Kistik yapılar hatta 2-3 yaşında iyice ilerlediği bile olabiliyor. Onun için bu ırkların daha erken kontroller yaptırmasında fayda var.
Anlattıklarınız için teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Umarım faydalı bilgiler vermişizdir.